Arkadaşlar, bazı çocuklar, özellikle kız çocuğu şöyle bir aile ortamında büyüyor. Baskıcı bir baba, dayatmacı bir baba, şiddet gösteren bir baba ama cevap vermeyen, susmayı tercih eden, olayı hep öteleyen, erteleyen, sinmiş bir anne vardır. Böyle kız çocukları genelde annelerinin kendisini savunmasını isterler. Ama anne bu şekilde bir yöntem belirlemiş ve böyle hayata devam ediyor. Sesini keserek, susarak o haksızlıklara böyle tahammül ettiğini düşünüyor. Bu doğru, yanlış, tartışılır bu. Fakat bu kız çocuğu evlendiğinde maalesef şu hatayı yapabiliyor. Annesinin babasına vermediği tepkiyi kocasına vererek annesinin intikamını aldığının farkında değildir. Kocasının en ufak bir hatasını asla affetmez, saldırganlaşır, bağırır, çağırır ve aşağılar. Adam şok içinde kalır. Ya ne dedim ki ben sana der. Ne demek sen bana ne dedin? Haddini bileceksin. Bana şunu yapmana asla müsaade etmeyeceğim. Aslında bütün bu söyledikleri zamanında annesinin babasına vermesini istediği ama annesinin vermediği veya veremediği o tepkileri biriktirip kocasına veriyor. Ve bu defa başka bir yanlışın içerisine giriyor. Onun için lütfen kendi hikayemizi doğru okuyalım. Birçok davranışımızın sebebi çocukluğumuzda bilinç altımıza kodlanmış şablonlarımız olduğunu unutmayalım. Bunu fark ederseniz bunun çözümü kolaydır. Ama farkında değilseniz siz hep kendinizi %100 haklı kabul edersiniz. Bu defa sizin babanızın zalim olmasına karşı zalim bir evlat olabilirsiniz. Despot bir evlat olabilirsiniz. Bunun hiç farkına bile varamazsınız.